Hadi gelin şu an teknoloji dünyasını resmen ikiye bölen o dev soruya dalalım. Yapay süper zeka gerçekten kapıda mı, yoksa bütün bu konuşulanlar sadece bir abartıdan mı ibaret? Bu günümüzün en hararetli tartışmalarından biri ve sonuçları istisnasız hepimizi derinden etkileyecek. Bakın, bu sözler bir bilim kurgu romanından değil. Gazeteci Ezra Klein'ın bizzat yapay zeka laboratuvarlarının ve hükümetin en içindeki isimlerden duydukları bunlar. Şimdi masadaki ilk senaryo oldukça çarpıcı, hatta biraz ürkütücü. Bu görüşe göre yapay genel zeka, yani Y P Z, sadece gelecekte bir gün olacak bir şey değil, tam anlamıyla köşe başında bekliyor ve biz dünya olarak bunun yaratacağı şok dalgalarına hiç de hazır değiliz. Peki, tam olarak neden bahsediyoruz? Y P Z dediğimiz şey ne? Şöyle düşünün. Bir insanın bir bilgisayar başında yapabildiği her türlü entelektüel işi yapabilen, hatta bunu çoğu insandan daha iyi yapabilen bir zeka. İşte teorik tanımı bu. Mesela eski Beyaz Saray yapay zeka danışmanı Ben Buchanan gibi isimler diyor ki, bu işin başını çekenler, yani bu teknolojiyi geliştirenler, Y P Z'nin çok ama çok yakın olduğundan eminler ve resmen alarm zillerini çalıyorlar, kimse hazır değil diye bağırıyorlar. İşte bu inanç, yani Y P Z geliyor inancı, inanılmaz bir küresel yarışı da beraberinde getirdi. Artık yapay zeka geliştirmek, derin ekonomik ve askeri riskler taşıyan bir ulusal güvenlik meselesi haline geldi. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri ve Çin arasındaki bu rekabet artık kazanan her şeyi alır modunda ilerliyor. Bu da ne demek? Hız güvenliğin önüne geçiyor. Herkes bir an önce hedefe ulaşmaya çalışıyor çünkü ilk ulaşan hem ekonomik hem de askeri olarak inanılmaz bir avantaj elde edecek. Bu yarış o kadar ciddiye bindi ki karşılıklı garantili Y Z arızası diye bir kavram bile ortaya çıktı. Bu, Soğuk Savaş'ın nükleer caydırıcılığının dijital çağa uyarlanmış hali gibi bir şey. Yani eğer ben geride kalacaksam rakibimin yapay zekasını siber veya fiziksel saldırılarla çökertirim mantığı. Evet, kulağa bir bilim kurgu gerilim filmi gibi geliyor ama bu stratejik düşüncenin ne kadar uç noktalara ulaştığını gösteriyor. Tabii, madalyonun bir de diğer yüzü var. Herkes bu kadar emin değil. Hatta oldukça güçlü bir karşı görüş var. Onlar da diyorlar ki bir dakika, gerçek genel zeka hala on yıllar uzakta, hatta belki de şu anki yöntemlerle imkansız. Şüpheci cephe, abartıyla gerçeklik arasındaki makasın çok açık olduğunu söylüyor. Evet diyorlar, yapay zeka basit kodlar yazabiliyor, harika görseller üretiyor ama gelin görün ki bir kelimede kaç harf var gibi anaokulu seviyesi bir soruda bile çuvallayabiliyor. Yani bu modellerin aslında düşünmediğini, sadece karmaşık istatistiksel tahminler yaptığını ve yakında gelişimlerinin bir duvara toslayabileceğini savunuyorlar.
Bu durumu anlamak için en güzel örneklerden biri de otonom araçlar aslında. Hatırlayın, on yıl kadar önce neredeyse herkes yakında arabaların kendi kendine gideceğine inanıyordu. Ama aradan geçen onca yıla ve milyarlarca dolarlık yatırıma rağmen hala tam anlamıyla güvenilir otonom araçlarımız yok. Bu da bize gerçek dünyadaki zekanın ne kadar karmaşık bir problem olduğunu gösteriyor. Peki, bir tarafta hemen geliyor diyenler, diğer tarafta daha çok var diyenler. O zaman doğru ne? İşte işin ilginçleştiği yer burası. Çünkü yapay genel zekanın tam olarak ne zaman geleceğinden bağımsız olarak onu inşa etme yarışının kendisi şimdiden dünyamızı kökünden değiştiriyor. Bu yarışın büyüklüğünü anlamak için şu rakama bir bakın. yüz milyar dolar. Bu Anthropic şirketinin C E O'suna göre gelecekte sadece tek bir yapay zeka modelini eğitmenin tahmini maliyeti olacak. Akıl almaz bir para. Peki ya enerji? O da başka bir boyut. Yeni nesil tek bir yapay zeka veri merkezi için gereken güç tam iki gigawatt. Bu büyük bir şehri aydınlatmaya yetecek kadar enerji demek. Ve bu yüzden bu merkezler çoğu zaman yanlarına kendi mini nükleer reaktörlerini kurmak zorunda kalıyor. Ve bu devrim sadece dijital dünyada kalmıyor, fiziksel dünyaya da taşıyor. Figure A I diye bir şirket, yakın gelecekte fabrikalarda çalıştırmak üzere tam yüz bin tane insansız robotu seri olarak üretmeyi planlıyor. Bu sadece bir başlangıç. Yani asıl kritik nokta şu, bu devasa yatırımlar, bu inanılmaz enerji tüketimi, bu altyapı inşası, bunların hepsi şimdiden tam da şu anda dünyayı değiştirecek bir ölçekte yaşanıyor. Teknolojinin kendisi de durmuyor tabii. Başlangıçta sadece komutlarımıza yanıt veren pasif bir araçtı. Sonra internette gezinebilen, basit işler yapabilen bir hale geldi. Bir sonraki adım ise çok daha büyük. İnsan müdahalesi olmadan diğer yapay zekalarla işbirliği yapıp karmaşık hedefleri kendi başına tamamlayabilen otonom aktörler. Tüm bunlar bizi en başa, o kritik soruya geri getiriyor. Yapay genel zeka iki yıla mı gelir, yirmi yıla mı? Orası belki hala tartışmalı. Ama asıl soru şu. Hali hazırda devam eden bu baş döndürücü değişikliklere biz hazır mıyız? Ve gelen cevaplar pek de iç açıcı değil açıkçası. İş gücü piyasalarından ulusal güvenliğe, uzmanların neredeyse hepsi aynı şeyi söylüyor. Bu devrimi yönetecek ne yasal ne de toplumsal bir altyapımız var. Değişimin hızı bizim hazırlık seviyemizi çoktan geçmiş durumda. Sonuç olarak meselenin özü bir tarih tahmini yapmak değil. Asıl mesele şimdiden içinde yaşadığımız bu devrimi anlamak ve kendimize o zor soruları sormak. Biz nasıl bir gelecek inşa ediyoruz ve eğer o süper zeka bir gün gelirse onun hedeflerine kim karar verecek?